Bu dersimizde Edge Animate ile oluşturduğunuz bir projeyi nasıl yayınlarsınız konusuna değineceğiz. Öncelikle bütün işlemlerinizi bitirdikten sonra yayınlamak için File altından Publish Settings ayarlarını öncelikle yapmanız gerekir. Bu ayarları yaptıysanız Publish yapmanız direkt mevcut ayarlarla export etmeniz, dışarıya aktarmanız için yeterli olacaktır. Publish seçeneğini, Publish Settings'i hemen açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hedef olarak 3 tane hedefimiz var. Bu hedeflerden bir tanesi web için, yani browserlar içerisinde çalışacak olan yapı için. Diğer bir taraf ise bunu başka bir uygulama içerisinde, örneğin Adobe'un Muse programı içerisinde veya Dreamweaver içerisinde veya farklı bir HTML editörü içerisinde kullanmak istediğinizde ki seçenek olacak. Animasyonu bir paket halinde sunmak için Edge Animate'in paketini destekleyen bütün programlarda kullanabilirsiniz. Diğer taraftan bir de iBooks programı için export etme işlemi olabilir ki bu da Mac OS X için widget'ta oluşturmanız mümkün olacaktır. Mac OS kullanıyorsanız widget olarak örneğin bir hesap makinesi var. Hesap makinesi gibi widget olarak da Edge Animate'de yaptığınız herhangi bir uygulama projeyi de yayınlayabilirsiniz. Bunu da işaretlediğimizde 3 adet exportumuzu görebiliyorsunuz. Web için öncelikle Google Chrome Frame içerisinde Internet Explorer 6, 7 ve 8 desteklerini de dahil etmek isterseniz hemen bu bölümü işaretlemeniz yeterli olacak ki browser desteği zaten tam bir sıkıntı HTML platformu için. HTML5 tam olarak yayınlandığında bu sıkıntı umarım bir nebze olsa azalır. Çünkü HTML platformu için herhangi bir şekilde uygulama geliştiren veya tasarım yapan herkesin en büyük sorunu bütün browserlarda yaptığınız şeylerin aynı görünmeme ihtimalinin olması büyük bir zaman ve emek kaybı diyebiliriz. Bunun dışında Publish Static HTML olarak da export ettiğimizde herhangi bir yerde statik yaptığımız işlemleri statik olarak bir HTML'e dönüştürür ve bunu istediğimiz bir yerde kullanabiliriz. Diğer taraftan runtime olarak Adobe CDN, Adobe'dan bir hesabınız varsa size 20 GB'lık bir alanla birlikte bulut hesabıyla, bulut alanıyla birlikte mevcut sitenizi yayınlayabilmek için kişisel bir host işlemi de yapar. Buraya da yayınlama işlemini yapmanız mümkün olacaktır. Diğer taraftan Animate ile yapılmış dosyayı, bu animasyonu mevcut HTML sayfanızın herhangi bir bölümünde veya projenizin herhangi bir bölümünde kullanmak isterseniz sadece bunu paket olarak, ki uzantısı OAM olarak yukarıda görebiliyorsunuz.
Bu şekilde size paket olarak yapacak. Adobe Muse veya Dreamweaver içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz ki Adobe'un birçok uygulaması, HTML çalıştırabilen birçok uygulaması da bu paket kısmını desteklemektedir ve kullanabilirsiniz. Bunun dışında diğer ayarları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine host kısmına da atmanız, göndermeniz mümkün olacaktır. iBooks ve OS X için yine gördüğünüz gibi widget oluşturma imkanınız bulunuyor. iBooks içerisinde çalıştırabileceğiniz bir widget ve macOS'te çalıştırabileceğiniz bir widget'ı buradan görebiliyorsunuz. Poster oluşturma işlemi, kapak imaj de eklemeniz mümkün olacaktır. Save dedikten sonra mevcut ayarları yapmış oluyorsunuz. Bundan sonra Publish yapmanız yeterli olacaktır. Ve kendisi direkt olarak ilgili ayarlarınızı de destekleyen exportlar yapacaktır. Hemen klasöre bakacak olursak H-Animate içerisinde çalıştığımız dosyalar ve bunun içerisinde Publish kısmı içerisinde gördüğünüz gibi 3 farklı klasör içerisinde web için exportunu görebiliyoruz. JavaScript'ler ve kullanılan imajlar proje içerisinde belli. iBooks için gördüğünüz gibi widget belli. Double click'le içerisine girdiğimizde gördüğünüz gibi macOS'te çalışabilen widget olarak çalışabilmesi için gerekli yapılar bulunuyor. Animate Package'da gördüğünüz gibi tek bir dosya olarak Muse veya Dreamweaver gibi programlara import etmeniz için kullanılabilen bir format.